Evet arkadaşlar, herhangi bir domates, salkım olur, yerli olur, Bursa olur, çeri olur, herhangi bir domatesiniz varsa sadece şöyle bir dilim kesiyorsunuz ve toprağa gömüyorsunuz arkadaşlar. Üzerine hafif toprak attığınız zaman, ki ben bunları buradan çıkaracağım, zeytinlerin altında olmayacak. Böyle şahane domates fideleri olacak. Şimdi ben bunları ayırıyorum. Bu şişe için iki domates fazla. Ortadakini bırakacağım. Kenardakini alacağım. Ve bunları mutlaka ayırmam gerekiyor. Bunlar çok sıkışık. Bu şekilde büyümez. Bunları tek tek alıyorum. Öncelikle yine toprak. Su şişelerini kullanıyorum arkadaşlar. Su şişelerine toprak koyuyorum. Şimdi bu kenardakini alıyorum. Hatta bunun için daha büyük bıçak kullanmam gerekiyor. Evet, balkonda kullandığım bıçak. Şöyle bunu toprağıyla birlikte almaya çalışacağım. Bayağı bir kök salmış. Evet, böyle köküyle toprağıyla çıkarıp diğer saksıya alıyorum. Etrafını toprak dolduruyorum. Şu alttaki yaprağını alıyorum. Kuvvetini yukarı doğru versin.
Bundaki işlem tamam. Bu sopaları naylonu tutsun diye, poşeti tutsun diye koyuyorum. Şimdi buradan toprak çıktı. Burası eksildi. Bunu da iyice bir yerleştiriyorum. Yine alt yapraklarını kesiyorum. Yukarı doğru tüm kuvvetini versin. Evet, bunu da koyduk. Şimdi sıra geldi bu muhteşem domateslere. Bu arada çok tatlı bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Sesini duyuyor olabilirsiniz. Yukarıda saca vuruyor. Etrafıma çok güzel tane tane yağmurlar düşüyor. Böyle bir havada ekim yapmak da apayrı bir zevk arkadaşlar. Umarım izlemekten sıkılmazsınız. Ben de sizlerle konuşurken domateslerimi ekiyorum. Şu anda yağmur omuzlarıma gelmeye başladı. Evet, şimdi burada şey olduğu için bu şekilde ekildiği için tabii tohumlar bir arada. Tohumlar bir arada olduğu için de böyle küme halinde domatesler çıkıyor. O sabah da sulamıştım zaten. Ay ne kadar güzel. Oh, mis gibi domates. Tek tek ayırıyorum arkadaşlar. Bir arada olursa olmaz, zayıf olur. Tek tek olsun ki şöyle güçlü bir domates olsun.
Evet, gördüğünüz gibi buraya sadece bir kök ekiyorum. Yağmur yağmasaydı iyiydi. Gidip biraz daha toprak almam gerekiyor. Yağmurda mı gideceğim? Çünkü toprağı hemen yan tarafımızdaki tarladan alıyorum. Geldiğimde orada çok güzel ay çekirdekleri vardı. Muhteşem bir görüntü vardı. Her taraf sapsarıydı. Güzel, kuvvetli bir toprak. Karamel, hayırdır kızım? Ne oldu anneciğim? Evet, bunu da kenara aldık. Şimdi geldik buna. Bunu da tek kök olarak yine alt yapraklarını alacağım arkadaşlar. Onun da alacağım. Çekil Karamel. Çekil kızım. Bana bunun dolusu daha bir şey lazım, toprak lazım. Neyse, birazdan yağmur diner. Ondan sonra devam ederim. Biraz kendi bahçemizden de toprak alabilirim. Evet, biraz da bizim bahçeden toprak. Karamel. Ne anneciğim? Hayır, yağmur yağıyor, gidemezsin. Hayır. Yağmur yağıyor Karamel. Evet arkadaşlar. Şimdilik 4 domates ektim. Yine su şişesi hazırlamam gerekiyor.
Şunu da koyalım. Bunlar tamam. Burada kaç köküm var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Küçüklerle birlikte 9-10 tane daha saksıda olanlar hariç domatesim var. Bunlar biraz daha büyüyebilir. Kendi topraklarında. Tabii ki onlara da toprak ilavesi yapacağım. Doğal yaşam. Bunları yaparken hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Her şey pozitif. Toprak zaten bütün negatif enerjiyi alıyor. Her şey şahane. Küçücük bir balkonunuz varsa bu uygulamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterse dışarıda kar yağsın, siz domatesleri koruma altına alırsanız domateslere hiçbir şey olmaz. Evet, bu da tamam. Bunların can sularını vereceğim. Ve sırada diğerlerine ekmek var. Onları nasıl yapacağım? Bir de ona bakmam gerekiyor. Evet, iki şişe doldurduktan sonra burada zaten domateslerim var. Şimdi geri kalanları buraya ekeceğim. Çünkü dediğim gibi dışarıda yağmur var. Artık gidip toprak almak zor. Bu zaten gübreli toprak. Burada her şey güzel yetişir. Buraya ekeceğim.
Bunları sonradan başka bir yere taşımak oldukça kolay. Şöyle kürekle en dipten alındığı zaman köküyle toprağıyla birlikte çıkar zaten. O yüzden problem yok. Şimdi ben domateslerim araya gitmesin. Buraya ekmek istiyorum ama çok sıkışık olacak. Bunları ben suya koyayım ki hava düzelince ben bunları sudan alır ve ekerim. Yani toprakla uğraşırken aslında eldiven bile takmak istemiyorum. Toprağa temas etmek istiyorum. Böyle o toprağı hissetmek istiyorum. Evet, şimdi sırada can suyumuz var. Evet, biraz can suyu. Tabii altları delik arkadaşlar. Toprağını iyice ıslatıyorum. Alttaki toprak çok kuruydu çünkü.
Evet, domateslerim balkondaki yerlerini aldı. Dün çimlendirdiğim nar ve asmayı ekmiştim. Evet, bugün de domates fidesini ektim arkadaşlar. Ekemediklerimi tabii ki suya koydum. Bunları içeri alacağım, dışarıda kalmaz. Bunların da üzerlerine yarın ama bir kendilerine gelsinler. Yine kapatacağım. Tüm kış kapalı kalacak. Haftada bir sulayacağım arkadaşlar.